Merhaba değerli insanlar. Şimdi bu videomda beni takip eden ve bu videoyu dinleyen Müslümanlara hitap etmek istiyorum. Şimdi iki yıldır, iki yıl oldu, iki yıldır YouTube'da din ile ilgili, genellikle de İslam diniyle ilgili videolar yapıp yayınlıyorum. Ve kaynağımı da sürekli İslamcı yazarlardan, İslami kaynaklardan alıyorum değerli insanlar. Şimdi bugüne kadar iki yıl içerisinde Müslüman arkadaşların, yani beni izleyen Müslüman arkadaşların bana atmadığı iftira kalmadı. Bütün iftiraları attılar, denediler. İşte Alevidir dediler. Hatta Akit gazetesine kadar komünist bıyıklı, işte Alevi falan gibi hedef göstermeler de oldu. Ben, bakın şimdi Alevi falan değilim. Bunu kaç sefer söyledim. Yani sizin gerçekten size anlatabilmek için her videonun başında ne olduğumu, ne olmadığımı sürekli hatırlatmam gerekiyor size. Çünkü günaha giriyorsunuz inancınıza göre. Bana iftira ediyorsunuz. Bakın Alevi diyorsunuz. Kürt diyorsunuz. Kaldı ki bu saydıklarımı olabilirdim yani. Ermeni diyorsunuz. Yahudi diyorsunuz. Rum diyorsunuz. Parayla tutulmuş biri diyorsunuz. İsrailli diyorsunuz. İsrail uşağı falan diyorsunuz. Gülünç şeyler söylüyorsunuz. Ve üstelik iftira ediyorsunuz. Ben Sünni İslam, Hanefi mezhebine ait olan bir aileden gelen biriyim. Ve üstelik bunu her zaman söyledim. Sülalemiz de hep hocadır dedim. Hem ana tarafından hem baba tarafından. Ben bu dini sorgulayıp inkar eden biriyim. Yani inkar eden derken bu dini aşan bir insanım. Araştırdım, baktım, insan mantığına uymuyor. Günümüzün bilimsel verilerinin ortaya koyduğu gerçeklerle uyuşmuyor. Bundan dolayı ben bu dini ve diğer dinler de dahil olmak üzere hepsini aştım. Sizin de aşmanız için korkuyla yaşamaktansa dolu dolu insan severek, hayvan severek, tabiatı severek, kardeşliği öne çıkararak, barışı öne çıkararak yaşamanız için size de tavsiyede bulunuyorum. Bakın size şimdi bir doktor dinleteceğim.
Bu doktorumuz lütfen ne diyor? Bir dinleyelim. Sonra ilgili ayeti size sunacağım.
Cevabı burada yatmaktadır. Onun için sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi sperm e, bu e, üç boyutlu animasyonda e, şunu yaptım. E, vücudu ortadan ikiye böldüm her zaman yaptığım gibi. E, burada e, penis şu arkada kaldı. Şöyle. Penis şöyle. Testisi ortadan ikiye böldüm. Prostat ve idrar kesesini de ortadan ikiye böldüm. Şimdi bizim işimiz testiste. Bunu büyütelim biraz. Şimdi şurada gördüğünüz tübüller var. İşte sperm burada üretilir. Burası e, tüm testisin yüzde yetmişini oluşturur bu tüpler. E, yaklaşık altı bin ila on iki bin arasında tüp var bir testiste ve yaklaşık uzunluğu iki yüz elli metre. E, geri kalan yüzde otuzunu ne oluşturur? O da testosteron üreten hücreler var bu aralarda. E, biz bunlara Leydig hücresi diyoruz. yüzde otuzunu da bunu oluşturuyor. Yani yumurta yüzde yetmiş sperm yapıyor, yüzde otuz erkeklik hormonu testosteron oluşturuyor. Spermler burada, yani bu tübüllerin içerisinde yaklaşık on üç aşamadan geçtikten sonra, yani kök hücreden sperm oluşumuna kadar on üç aşamadan geçiyor. on üç aşamadan geçtikten sonra burada başka tüpler aracılığıyla, ki buraya rete testis diyoruz. Şurada hem depolama alanı hem de olgunlaşma alanı. Niye burası çok önemli? Bunun adı epididim. Burası çok önemli çünkü burada üretilen testlerin dölleme kabiliyeti yok ve hareketi yok. İşte burada bu epididim dediğimiz bölgede hem dölleme kabiliyeti kazanıyorlar hem de e, hareketleniyorlar, yani hız kazanıyorlar. E, bir testisin üretimi, yani bir spermin üretimi yaklaşık burada altmış günlük sürüyor. altmış gün sonra buraya veriliyor. Burada da iki ila on iki gün arasında e, ortalama bir sürede olgunlaşıyorlar. E, burada sperm depolanmıyor. Olan spermler hemen buraya geliyor. E, de, spermin depolandığı ve olgunlaştığı alan şu alan. Yaklaşık bu alan. Bu alana ne kadar sperm olgunlaştığı depolanıyor? Yaklaşık dört yüz dört yüz elli milyon kadar sperm depolanıyor. Biz normalde bir boşaldığımızda e, ortalama iki yüz iki yüz elli milyon sperm e, dışarıya attığımızı düşünürsek, e, iki, iki defa, yani aynı gün içerisinde iki üç defa boşalırsak buradaki depoları da aynı zamanda boşaltmış oluyoruz. Gelelim sorumuza. Bir dakikada ne, ne kadar sperm üretilir? Sabit olarak durmamakla birlikte, boşalmaya bağlı olmamakla birlikte ortalama bir e, kalp atışında yaklaşık bin iki yüz adet sperm üretilir. Bir kalp atışı bir dakikada seksen defa attığını düşünürsek dakikada da doksan altı bin, yani yüz bin civarında.
Evet arkadaşlar, doktorumuza çok çok teşekkür ediyoruz. Bize bu aydınlatıcı bilgiyi video olarak hazırlamış ve sunmuş. Ne diyor?
Erkekler spermlerini testislerde üretirler. Yani halk deyimiyle taşaklarda üretirler. Orada üretilir sperm. Ve oradan penis yoluyla dışarıya atılır. Bilimsel gerçek bu. Yüzde yüz bilimsel bir gerçek. Dedikodu, laf falan yüzyıllar önce yazılmış bir bilgi falan değil. Deneye, gözlemlere tabi tutulmuş, incelenmiş bilimsel bir veri. Ne diyor? Testislerde üretilir insan, erkek spermi. Kuran ne diyor? Peki bu konuda Kuran ne diyor? Bakın arkadaşlar, Kuran onu da açıklıyor. Tarık suresini açıyorsunuz arkadaşlar. Değerli Müslümanlar, lütfen dinleyin, inatlaşmayı bırakın. Kafanızda şöyle bir yorumlayın. Bugünkü bilimsel gerçekler ile, yaşamınız ile, kendi yaşamınız ile dini verileri bir kıyaslayın. Bakın şimdi ne diyor? Tarık suresi beş. İnsan neden yaratıldığına bir baksın. Bakıyoruz. O atılan bir sudan yaratıldı. Yani atılan, dışarıya atılan bir meniden yaratıldı diyor. Doğru mu? Doğru. Bak ne diyor? Ayet yedi. O su, yani o meni bel ve göğüs kafesi arasından çıkar. Peki şimdi biz neye inanacağız? Bu doktorumuzun açıkladığı bilimsel açıklamaya mı inanacağız? Ki bunun yani e, her türlü incelemesi, deneyi yapılmış, biliniyor artık orada üretildiği kesin kes biliniyor. iki kere iki dört gibi. Kur'an'da diyor ki göğüs kafesiyle bel arasından gelir diyor. Ya değerli insanlar, göğüs kafesiyle bel arasında ciğerler var, akciğer ve karaciğer var, kalp var. Oradan nereden gelsin spermi, nasıl gelsin? Pekala ki bu bilinmediği bir dönemde böyle bir şey söylenmiş olabilir. Ama bu günümüz gerçekleriyle tamamen zıt, bilmiyor. Bütün bugün bu ayette olduğu gibi diğerlerini de hep anlattık. Lokman suresinde anlattık. Lokman suresinin otuz dördüncü ayetini, günümüze uymadığını, çocuğun erkek mi kız mı olduğu daha önceden bilindiğini Kuran bilemezsiniz diyor. Ama bu ayetler hep çarpıtıyorlar. İşte şöyle demek istedi, böyle demek istedi.
Diye. Bakın net ve açık bir çelişki ve Kur'an'ın yanlış bilgisi. Peki bir Tanrı kelamında, Tanrı sözünde yanlış bilgi olur mu? Olmaz. Öyleyse bu Kur'an Tanrı kelamı değildir arkadaşlar. Bunu kafanıza koyun. Korkuyu atın içerinizden. Korkunuzdan buna sahip çıkıyorsunuz. Çünkü küçük yaştan beri hepimiz korkutulduk. Yanacağız diye. Yok öyle bir şey. Şu bilgilere bakar mısınız? Şu bilgilere bakar mısınız? İşte ayet. Bel ile göğüs kafesi arasından çıkar diyor. Bilim böyle değil diyor. Bunun gibi nice örnekler var. Hepsini yazdık, anlattık. Lütfen kafanıza artık iyi verin. Bilim insanlarımızı dinleyin. Bu video size hediye olsun Müslüman arkadaşlar. Birbirinize dinletin. Görün, bakın. Başka doktorlara sorun. Başka doktorlara sorun. İnternette var, videolar var, yazılar var, bilimsel yazılar var. Bakın, sperm eğer insan spermi göğüs ve bel arasından bir yerden geliyorsa bana söyleyin, bilimsel olarak açıklamasını yapın, ben bütün videoları sileyim ve tekrar iman edeyim. Yok böyle bir şey. Yapmayın, etmeyin. Ülkemizi bakın refah erdirmek istiyorsak, bu yanlış, sizi kandıran, sömüren, elinde Kur'an, dilinde yalan siyasetçilerden kurtulmak istiyorsak artık bu dini anlayın. Zamanı geldi ve geçiyor. Zamanı geldi ve geçiyor. Lütfen ve lütfen bu dini artık anlayın. Esen kalın.